Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten hayırlı cumalar. Çitliğimizde son rötuşlar bitti oldu, Allah'a şükür, az kaldı. Yapay meramız çıktı. Burası da yapay mera. üç beş günlük iş kaldı. Duvarların boyası kaldı. Kilit sistemlerimiz hazır. Üst katımız hazır. Birçok şey bitti çok şükür. Arkadaşlar Allah herkese nasip etsin. En iyi sizlerin olsun. Hayırlı cumalar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.